Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün gene iki Beatrix dağlara taşlara vuruyoruz kendimizi. Offroad yapacağız. Yanımda gene Okan var. Uzun bir aradan sonra. Bu öndeki benim. Arkadaki Okan'ın. Kardeşim gene dağlara taşlara gidiyoruz. Offroad'a nasıl hissediyorsun?
Kardeşim seviyoruz bu işi ya. Bu işi yapmaktan o kadar çok memnunuz ki yani.
Offroad candır. Adamsın.
Sen de adamsın kardeşim.
Arkadaşlar geçenki videoya yazmışlar. Demişler ki yol motoruyla offroad mu yapılır? Yapılmaz mı Okan?
Yapılır. Bunu da bugün kanıtlayacağız sizlere.
Yapılır. Evet, bugün kanıtlayacağız. Neyse biz yolumuza devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir mola verdik. Su molası, su içeceğiz. Yüklerimiz tam. Ya gene ben yüklüyüm. Okan gene boş geliyor. Klasik Okan. El salla kardeşim. El salla bakayım. <laughs> Hemen boşaltmış şurada. Güzel bir köy suyu var. Onun için mola verdik. Aynen, suyu içip devam edeceğiz. Yolumuza devam ediyoruz. Hadi.
Yolun kötülüğüne bak. Ormandayız. Yol motoruyla ormandayız.
Abi çamur kurumuş.
Ama gene çok iyi.
Yine de çok iyi ama.
Zevk aldın mı?
Zevk aldık abi. Çok iyiydi. Yine mekana geldik.
Gene çamuru battın.
Ya abi olsun, sıkıntı yok ya. Yıkanınca gidiyor zaten.
Arkadaşlar geçen de burada oturduk ama sisten hiçbir yer görükmüyordu.
Evet arkadaşlar. Aynen öyle.
Şu an gayet iyi. Güzel. Zaten yollardan anlamışsınız. Çamur duruyor ama çoğu kurumuş.
Çoğu kurumuş arkadaşlar. Yani şansınıza küsün. Bugün güzel bir offroad yapacaktık ama. Tabii yaz yaparız.
Gene yaparız.
Yaz ayı da olsa burada çamur hep oluyordu. Burası yayla gibi bir yer böyle. Dere falan var, sular var. Ama çok böyle offroad yapılacak bir yer yok şu an için. Emrah, söz sende.
Arkadaşlar bir kurulum yapalım. Bir böyle masa sandalye yapalım. Karnımız acıktı. Bayağıdır yoldayız. Bir yemek yiyelim. Ondan sonra devam edeceğiz.
Görüşmek üzere.
<clears throat> Evet arkadaşlar merhaba.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Orman yoluna iki tane gördüğünüz gibi Beatrix'le offroad'a geldik. Ama maalesef çoğu çamur kurumuş. Geçen geldiğimiz, yani önceki videoda izleyebilirsiniz.
Evet.
Çok sıcak olduğu için kurumuş. Ama şu an soğuk. Üşüyoruz şahsen. Hava çünkü yağacak gibi. Gene bazı çamurlu yerler var. Sizin için gene yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Geçen sefer de Okan bayağı bir iyi yaptı. Zaten önceki videoda görürseniz izlersiniz. Okan anlat, nasıl geçer sence?
Ya geçen de tabii hava daha kötüydü.
Daha çamur vardı açıkçası. Şu an çamur fazla yok yani. O yüzden dolayı geçenki gibi offroad gibi olur mu bilmiyorum ama arkadaşlar deneyeceğiz yani. Şansımızı denemekte fayda var. Bu heyecanı sizler de görün istiyoruz. İnşallah güzel bir video sizlerin karşısına sunacağız yani. Bakalım.
Amaç zaten Beatrix'in gücünü ölçmek. Yani bizde diye söylemiyoruz ama biz çok memnunuz.
Aynen öyle.
Nerelerden çıktık, nerelere gittik. Yani geçen de burada kamp yaptık zaten. Bir gece kaldık Okan'la birlikte.
Evet, doğru.
Tam olduğumuz yerde kamp yaptık. Çünkü daha ileri gidemedik. Ağaçlar devrilmiş orman yoluna. Anca buraya kadar gelebildik. Gene aynı yerdeyiz.
Yine aynı yerdeyiz yani. Mevki olarak aynı yerdeyiz. Güzel bir video olacak ya, ben inanıyorum.
Yani amaç video değil de amaç Beatrix'in gücünü göstermek. Çoğu kişi soruyor. Hatta geçen videoya biri yazmış bir arkadaş. Yol motoruyla offroad mu olur? Delilik. Arkadaşlar oluyor. Bizim çıkamadığımız yer yok. Yani tabii ki illaki çıkamadığımız yer olur. Ama <laughs> oluyor. Biz gayet memnunuz.
Yani tabii ki Aurora Beatrix zaten arkadaşlar bildiğiniz üzere gerçekten de hani <laughs> burayı kesmeyelim, tamam. Devam. Yani güçlü bir motor 150 cc arkadaşlar, zaten tanıtımlarını izlemişsinizdir YouTube'dan. Bu motoru ilk arkadaşım Emrah aldı. Ondan sonra bir sene sonra ben aldım. İkisi de aynı renk gördüğünüz üzere zaten videoda çıkıyorsa eğer. Seviyoruz bu motoru yani. Bu motoru özellikle bu yollara vuruyoruz ki hem asfalt hem de böyle arazi motoru zaten bu. O yüzden dolayı bu motorun hani ne kadar gücü var, nasıl tepkileri var, bunları da denemek istiyoruz yani göstermek istiyoruz sizlere.
Yani demem o ki normalde yol motoru diye geçer ama biz her yere gidiyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu asfaltla hiç gitmiyoruz biz. Komple dağ taş. Yani şu anda da mesela mola verdik. Çay yaptık, çay içiyoruz. Çay içerken de sizle muhabbet edelim dedik. Yani burada. Motorlarımızı da çektik zaten. Şu yanımdaki Okan'ın, kardeşimin.
Şu benim arkadaşlar.
Aynen. Bu da benim.
Bu Emrah'ın.
Bu arada şu an izlediğiniz kanalda ikimizin beraber yaptığımız bir kanal. Okan çok olmasa da kanalda bizim yani.
Arkadaşlar çalıştığım için tabii fırsat buldukça ben de videolara dahil oluyorum ama ilk fikir Emrah'tan çıktı tabii. Biz de hani sayfa YouTube kanalı açma konusunda. Ya Emrah'ın dediği gibi yani desteklerinizi bekliyoruz. Abone olun. Daha çok güzel hani sizlere ne sunabiliriz videolar olarak. Onları yapacağız. Daha farklı şeyler olacak. Daha aksiyonlu şeyler düşünüyoruz. Yani şu an üretim hani kafamızda bir planladığımız bir şeyler olursa bence bundan zevk alacaksınız yani.
Hatta şey yapabilirsiniz yani yapmak istediğimiz yani gitmek istediğimiz Giresun ve Karadeniz çevresinde yer varsa ya da şunu şunu yapın derseniz yorumlara yazabilirsiniz bu videonun altına.
Aynen öyle arkadaşlar. Hani yorumlarda da belirtin. Biz de hani ona göre bir şeyler üretiriz, yaparız. İnşallah. Ya bu motora bakınca arkadaşlar gerçekten alımı var yani. Yani nasıl diyeyim? Böyle gerçekten güzel bir motor.
Çok güzel.
Yani bunda ben kız bile düşürüyorum. İnanın buna yani. Hani tavlıyorum. Kız bile tavlıyorum. Kızlar buna bitiyor bu motora yani bakınca. Neden? Çünkü gerçekten hem asfalt motoru, öyle değil mi Emrah? Hem de arazi, yayla, işte doğa, her yere giden bir motor.
Yani şahsen benim sevgilim var. Beraber atlıyoruz. Her yere beraber gidiyoruz. Ben iki kişiyle nerelere çıkıyorum. Hep dağ taş en uzak yollara gidiyorum. Mesela geçen de Şebinkarahisar'a gittik. Dereli'ye gittik. Yani Giresun'un güzel yerlerini geziyoruz. Genellikle iki kişi gidiyoruz. Yani bu el bir çamur sevdası yapalım dedik. Yani yapmaya çalışacağız. Bakalım.
Evet, aynen öyle. Yapmaya çalışacağız ama inşallah da yapacağımıza ben inanıyorum. <laughs>
Arada oluyor böyle.
Arada oluyor böyle arkadaşlar. Biz birbirimize gözlerle anlaşıyoruz.
İdare edin.
Bakınca hani var ya videosu da. <laughs> Bakınca birbirimizi anlıyoruz. O şekilde gülüyoruz yani. Diyeceklerim bunlar. Sizin aklınıza bir soru gelirse hani bununla ilgili ya da bu Beatrix Aurora 150 motoru olanlar varsa yorumlara da yazsın. Yani hani memnun mu değil mi?
Yani siz memnun musunuz? Veyahut ne var mesela? De ki bu şu motor şundan daha iyi bence diyebilirsiniz. Tabii ki bu adventure motorları saymıyoruz arkadaşlar. Onlar tabii ki bizden iyi. Ama biz bunlarla bile her yere gidiyoruz.
Evet.
Yani siz hiç Beatrix'te offroad yapan gördünüz mü? Biz yapıyoruz. Ama video için değil, keyiften yapıyoruz. Yaparken de siz de izleyin istiyoruz. Bu.
Aynen öyle arkadaşlar. Hani gerçekten de zevk alarak yapıyoruz bunu yani. Zevk aldıkça da video yapıyoruz. Video yapalım dedik. O yüzden dolayı inşallah <laughs> son ayda <laughs>
Bunu koyacağım yalnız. Gülüyor ama.
oğlum millet bizi içti sanar lan. Neyse tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Koyacağım bunu.
Yani koy bunu koy.
Heh.
Sıkıntı yok, koy. Doğalında her şey.
Arkadaşlar söylemesi gereken her şeyi söyledik herhalde. Videoyu izleyin.
Aynen.
İnşallah size güzel bir içerik sunacağız. Okan başka bir diyeceğim var mı?
Arkadaşlar başka diyeceğim bir şey yok tabii ki de. Yani şimdilik bu kadar yapalım, anlatalım.
O zaman birazdan çamurda görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hazır olun.
Toplandık. Şu an offroad'a doğru gidiyoruz. Ormana doğru. Okan'cığım da burada. Geç bakayım Okan önden.
Hadi devam.
Gördüğünüz gibi ormandayız. Yani araba bile gitmiyor, biz gidiyoruz. Oo.
Yavaş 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 kaydık. Bayağı kayıyor. Evet, offroad'a başladık. Feci kayıyor.
Hani çamur?
Hemen virajın üstünde bak.
Hadi bakacağız. Sanki yokmuş gibi de.
Orası tümsekmiş ha.
Ha?
Bak orayı görmediydik. Su doluydu hep. Ha, buradan geçiyorduk.
Aynen öyle.
Şuradan geçtik geçen de.
Evet evet.
Geç ha buradan sağa sap. Yavaş git ama. Evet. Yavaş yavaş kayıyoruz, kayıyoruz, kaydık. Çamura kaydık. Evet. Burası da komple çamurlu. Yavaş. <laughs> Geçen geldiğimizde buralar hep çamurdu. Hala çamur bu arada. Fena kayıyor. Oo, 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 oo. Oo, offroad'a devam. Fena kayıyor. Yavaş, yavaş, yavaş. Dikkat. Oha. Zorla çıktı. Mecbur biz de buradan gideceğiz. Biraz kaygan arkadaşlar. Ben de kaydım. Buradan geçmemiz lazım. Abi burada niye buradan girdin Okan? Evet. Oo, girme gidiyor. Oo, yolu kapatmışlar. Okan'cığım yolu kapatmışlar.
Evet.
Niye?
Vallahi ben de anlamadım şu an.
Şöyle bir bakayım dur.
Gel bu.
Galiba ormancılar çalışıyor arkadaşlar. Orman yolu kapalı şu an.
Oradan geçemeyeceğiz anlaşılan.
Yok, buradan geçemeyiz. Nasıl geçeceğiz? Neyse, diğer orman yoluna girelim. Dön. Yavaş yavaş yavaş. Olur öyle.
Olur böyle şeyler.
Dönmek zorunda kaldık arkadaşlar. Yolu kapatmışlar. Gel gel. Neredeyiz biz? Kaldı. Bekle. Dur dur dur. Tamam, bas. Devam et. Tamam. Tamam, bas. Devam et. Tamam.
Evet arkadaşlar, orman yolunu bitirdik gibi. Çamur bitti. Daha doğrusu çamur fazla kalmamış. Önceden buraya geldiğimizde çamurdan görükmüyordu. Şimdi de şeye gidiyoruz. Ormandan Bektaş Yaylası'na. Gene orman yolu, başka bir orman yolu. Umarım yolu buluruz. Hiç gitmedik daha önce. <laughs> Kaybolmayız. Bildiğimiz ormandan gideceğiz. Hadi bakalım, şans dileyin bize. Ne güzel ormanlar be. Bak bu da bayrak, o da bayrak.
Bir soralım dedik, öğrenelim.
Ha, bu yolu tutuyorsun.
O çakıllı yoldan yukarı mı çıkacağız?
Ha buradan yukarı değil, sağdan böyle gitmeyecek. Sağdan da şu karşı duman var bak.
Ha. Heh.
Ha dumanın altından ağrı böyle sola geçiyorsun. Oradan ağrı böyle gitmiyorsun.
He, sol.
Yani dumanın altından sola geliyorsun,
Abi bak.
Sen dedin ya yukarı gidin.
büyük hana çıkıyorsun.
İlk sol değil, ikinci soldan çıkacağız.
İkinci soldan, birinci soldan değil bak, ikinci soldan yol sizi götürür bak. Ay böyle araba yola, hadi ana yola çıkıyorsun bak.
Direkt yayla yoluna çıkıyor mu?
Asfalta.
Bu Tepeören ana yola çıkıyorsun, Kümbet yoluna, yokuşlu bir yoluna çıkıyorsun.
He.
Oradan o yolu takip ediyorsun, direkt Bektaş'a gidiyorsun, başka yola gitmiyorsun.
Evet arkadaşlar, yağmura yakalandık. Yağmur başladı. Bilmediğimiz yollarda <laughs> gidiyoruz şu an. Yukarıda az önce bir abiyle konuştuk. Böyle şuradan şöyle, şuradan böyle gidin. <laughs> Gidiyoruz. Aslında bilmediğin yollara girmek çok güzelmiş. Şuranın güzelliğine bakın. Bence biz mahalle yoluna girdik ama yukarıdan gidecektik bence. Bayağı da yağıyor, ıslanmışsın.
Ya sorma ya.
Devam et.
Nereye?
Yukarı. Başka yol yok. Ya mahalle yoluna... Oo. Ablacığım kolay gelsin. Aşağı nerede ineceğiz Bulanca? Rampaya mı çıkacağız? Şu yukarı çıkacağız değil mi? Tamam abla, teşekkür ederim. Geri gidiyor şu an. Yavaş lan, aşağı uçacaksın. O ablaya da sen sorsana. Dedim mesela yanlış geldik ama. <laughs>
Yanlış mı?
Ablacığım kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla. Aşağı nereden ineceğiz? Şuradan mı?
Ha, sağa bu tarafa dön gidin. Oradan da dönersiniz beni.
Aşağı iniliyor değil mi?
Evet, evet.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teyzem taşıyor. Selamünaleyküm. Ustam asfalta nereden ineceğiz ya?
Abi şu yoldan.
Ha şuradan, arabanın olduğu yerden.
Arabanın olduğu yerden aşağı dön, yolu hiç bırakma, direkt asfalttan.
Tamam, sağ olasın. Kolay gelsin. Yine yanlış gelmişiz. Arabanın yanından aşağı ineceğiz Okan. O beyaz arabanın yanından aşağı ineceğiz. Oo, köprünün ortalarında çivi var. Devam et. Haydi.
Motor yoruldu ya benim. Cidden motor yoruldu ha.
Okan nasıl geçti kardeşim sence bugün?
Çok güzeldi. Gayet güzeldi bence.
Evet, motorlar biraz yoruldu.
Gerçekten de yoruldu motorlar.
Seninkinde gene yük yok. Benimkine bak bir de.
Bir şey olmaz ondan ya.
Arkadaşlar biz geldik. Bugünü bitiriyoruz. Evimize geldik. Çok güzel bir gece geçirdik. Motorlar biraz çamur. Okan'ınki. Benimki. Benimki bayağı bir yıpranmış. <laughs> Var mı diyeceğim bir şey Okan? Kapatıyoruz.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Arkadaşlar görüşürüz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Takip edip ve beğenmeyi unutmayın.
İki ruh, bir yol, bir kamera, bir motor. Dağlar evimiz, asfalt bizim koridor. Ne harita var ne de plan defteri. Rüzgar nereye isterse orası bizim yeri.